Arkadaşlar bugün şimdi beraber Cihanet Gizemi iki oynuyoruz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu annemin yedek telefonun beni benim e, bu ismim çok komik. Ama lütfen gülmeyin. Benim diğer hesabım Bilgecan Dede. Benim bu kardeşimin hesabından oynuyorum. Bilgecan Dede iki bin on dört. Neden iki bin on dört? Çünkü iki bin on dörtte doğdum. Tam bir tane de daha söylüyorum. Söylemeyeyim hatta. Ee, şuradan gireyim ya direkt. Ha, bunda yok. Ve yazdığımız zaten çıkar zaten. Arkadaşlar ben bunda biraz iyi. Diğer diğer telefondan ben bunda çok iyiyim. Bunda bayağı bir çok ödüllerim var hatta. Arkadaşlar bilmiyorum ama göstersem mi hastayım. Bir kere bir kere göstereyim yüzümü. Ne olacak ki? Bu uygulamayı kullanırken yüzümü küçücük göstereceğim çünkü yetmez. Belki göremiyorsunuz olabilir. Bilgecan dedi işte karşınızda. Merhaba ben Bilgecan dedi. Dur şunları yazayım. Bil My name is Bilgecan dedi. My neden? My name My name is Bilgecan dedi. Neyse yazamıyorum. Tamam hadi. Çık şuradan. Evet tamam. Çık. Tamam. Göndermiyorum ya. Zaten adamlar ya yabancıymış. Demiyorum.
Yusuf, beni buradan görüyorsan bu benim kanalım. Ya her zamanki gibi ne olacak, masum. Bunu Yusuf bu videoyu izliyorsa e, bu, benim kanalıma abone olur musun bilmiyorsan? E, para para bir T L bir T L, yes, bir T L'm oldu. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar, e, diğer kanalı nasıl bilmiyorsanız söyleyeyim. E, ismi şey neydi? Yusuf Firarda. Yani Fifar'da değil, Firarda. Bir kere katil çıkarsa, bir tane katil çıkarsa ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşımdan gözünüzün önünde Robux dileneceğim. Neyse. Ağlayacağım. Katil kazanıyor hep. M M iki mi? Tam bana göre birisi Among Us. Şu katil olabilir ha. Yüzde yüz bu katil. Şu katil de olabilir. Hele şu zombi. Bunlar duruyorsa biz de duralım. Arkadaşlar bu sonuncu tur mu? Başka çekemem çünkü e, siz bilmiyorsunuz ama dersim var. Oh be, bir tane, üç tane param oldu. Lan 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 lan. Dur bekle.
Yumurta. Aa, bu mekan dolu. Bayağı güzel para geliyor ha. Allah'tan bu özellik gelmiş. Az önce gördüyseniz katilin üstüne yürüdü. Vaka gücü. Vay. En son ben ölmüş sayılırım. Vakon versus Noob. Vakon versus Noob. Emin bu soruya nasıl çıktın? Bana da söyle. Dur, o Türk mü? Sen Among Us. Among Us. Eee, ama ya burada sana veriyorum videoyu. E, ama video kısa oldu. yedi dakika.